Herkese merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Yepyeni bir videoyla hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle 60 Parsec Seconds Reatomized oynayacağız arkadaşlar. Bu oyunu biliyorsunuzdur epey, zaten önceden çıkmıştı bu oyun zaten. Play Store'da, mobilde olarak Play Store'da ücretliydi arkadaşlar, alamamıştık. Şimdi parayı denkleştirdik ve arkadaşlar tam 99 TL'ye oyunu aldık. Evet arkadaşlar, oyunumuzun amacı bir ülke saldırısıyla başlıyor ve ülkemize nükleer atıyorlar. Ve biz de bu nükleerde sığınağımız var. Sığınağımıza giriyoruz ve hayatta kalmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Ta ki bizi kurtaranlar olana kadar arkadaşlar. Şimdi nasıl diyeyim size, İran'la İsrail gibi düşünün arkadaşlar. Nükleer atıyormuş. Siz de hayatta kalmak için sığınağa gidiyorsunuz. İşte onun gibi bir şey arkadaşlar. O zaman hazırsanız, like attıysanız arkadaşlar oyuna başlayalım. Oyuna başlamadan önce birer like atarsanız çok iyi olur. Çünkü arkadaşlar oyun gerçekten epey zor ve uzun oynanan. Çünkü epey günler var. Bakalım kaçıncı günde öleceğiz, kaçıncı günde kazanacağız arkadaşlar. Bilmiyorum. O zaman hemen sesimizi açalım oyunun. Yok, kapımızı açtık. Oyunumuza başlıyoruz. Evet arkadaşlar. Şimdi atomun parçaların türünü seç diyor. Atomun tabii ki var. Mücadele var. Kaynak arama var. Hayatta kalma var. Hayatta kalma değil de biz kıyamet oynayacağız. Evet arkadaşlar, kıyamet. Karakterini seç. Dolar resmi Ted mi? Bunlar şeydir arkadaşlar. Ben YouTube'dan epey izliyordum bunları. Bu oyunu daha doğrusu. Bu oyun güzel bir oyun. Ted mi Dolores mi? Bence Ted arkadaşlar. Şimdi küçük çocuk var. Büyük adam var. Çar bombası var. Çar bombası ne olduğunu bilmiyorum ama büyük adamla başlayalım. Elimize ne geldiyse arkadaşlar bu oyunda alıp toplayacağız ama öncelikle yiyeceklere önem vermemiz lazım. Tam süre dolduktan sonra şeyin ismini de depomuzun önünde olmamız lazım. Yoksa oyunu kaybediyoruz. Bakalım arkadaşlar, evet. İpucu, öğreticiler var. Görsel ödülleri arasında geçiş yapmak için karakter veya eşyaları iki kere dokun. He. Kere dokunup şey yapacağız. Mesela Teddy böyleyken böyle şapka oluyormuş. Öyle bir şey. Neyse arkadaşlar, oyunumuz başlasın. Evet. Şimdi süremiz var. Oha. Oradan başlayacağız. Oo, güzel. Bu ne darbuka çalıyor ya? Başla başla koku. Oldu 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 koş koş. Evet. Lampa ver, lampa ver. Lampa önemli. Alsana lan, almıyor. Arkadaşlar almıyor. He, yönünü ona doğru çevireceğiz. Koş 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 koş. Koş koş koş. Lan koş lan koş. Koş hadi koş koş. Arkadaşlar biraz oyun tabii ki bilgisayarda oynasa daha çok rahat oynanacak ama. Koş koş. Bak pompalı bulduk, pompalı. Hadi lan. Koş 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 lan koş lan koş.
Yanımızda çocuğumuzu alalım. Ya koşsana oğlum. Çocuk nerede çocuk? Çocuk. Başka zaman ders çalışmıyor. Şimdi kıyamet kopmuş ders çalışıyor. Gel buraya. Geç kaldık arkadaşlar. Kaç. Tamam. Evet arkadaşlar, oyunumuz süremiz bitti. Hoppala. Oha, karımı çocuğumu hepsini öldürdüler. Onlara gerek yok arkadaşlar. Zaten diğer kızım var. Çok yiyor. Gerek yok arkadaşlar. Biz böyle aga be kit almayı unuttuk lan. Ya oyun şimdi bir de video çekiyorum ya arkadaşlar. Oyun tam kamera açıyorum, oyun tam donuyor ya. Yapabilecek bir şey yok arkadaşlar. Like attıysanız çok teşekkürler arkadaşlar. Dın dırı dın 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 dın. Atomun bir macera seni bekliyor. Tamam, başlayalım. Eğer arkadaşlar oyunu çok beğenirseniz canlı yayınlarda da oynayacağım arkadaşlar bu oyunu. Canlı yayınlarda da sizin tavsiyenizle oynayacağım bu arada. Yani bunu mu yapayım, şunu mu yapayım diyerek. O yüzden oyunu iş yapmayı unutmayın arkadaşlar. Aha gün 1. Aa, haritayı almışım lan. Harita almışım. Bak yiyecek stoklarımız nasıl kadar. Haritayı bu onlar almış. Şimdi arkadaşlar tek başlasak bir şey olur, evet. Bakalım Timmy, evet. İlk günde bir şey olmaz arkadaşlar. İlk günde şu an suyumuz çok az. Suyumuz çok az arkadaşlar. Bakalım kaç gün dayanacağız. Biraz sesi keselim. Evet, sesi biraz kestik ya. <coughs> Evet, ikinci günde hemen sakallarımız öldü. Ve oyunun böyle yaklaştırdığımız arkadaşlar oyun yazıları çok küçük ya. Sakinliğimizi korumak için elimizden geleni yapıyoruz. İçinde bulduğunuz durum normal olmakta çok uzak. Ve buna hiç alışamayacak umarız. Yakında birileri yardıma gelir. Evet. Öyle demiş arkadaşlar. Doğru. Ted. Birisi aç mı dedi? Yok. Karımız çocuğumuz ölmüş. Evet, şimdi ilk ikinci günde dışarı göndermeyeceğim arkadaşlar. Çünkü maske de almayı unutmuşuz. Çünkü nükleerin şeyi var. Şimdi hemen göndersek hasta olup geliyorlar. Şeyimiz de yok, kitimiz de yok. Zaten haritayı getirmişler lan. Radyo da getirmemişiz. Yiyeceğimiz çok sıkıntılı. Yani biraz zaman geçsin. Yine de yukarıda ölmektense burada güvenli olmak daha iyi demiş. Evet. Ted kısa süre içinde bir şeyler içmeli. Tamam. Susamışlar. Bakalım. Susamış. Susamışlar. İkinize de benden bugün benden su. Arkadaşlar gönderek mi? Biraz daha beklesin. Evet, ne diyor? Nükleer sığınağına girdiğimizden beri sığınaktaki diğer kapının da ne olduğunu merak ediyoruz. Burada olması bile tuhaf değil mi? Acaba nereye çıkıyor, artık bunu öğrenmemin vakti geldi. Tamam baba. Al feneri, al git. Karanlık bir oda varmış arkadaşlar. Artık o odayı görmesi lazımmış, onu diyorlar. Dördüncü gün güzel. Dördüncü güne geldik.
Evet, gidelim. Ne bulmuşuz? Odanın dört bir yanında aradık ama hiçbir şey bulamadık. Evet, zamanını boş harcadık. Vay sizin ben. Ted susuzluğunu giderdi. Timmy susuzluğunu giderdi. Tamam. Bunlar su verdi. Şimdi erzak dağıtmayacağım. Geç buraya. Birini göndermeyeceğim. Geç buraya. Evet. Ne diyor? Dışarıda sesler duyduğumuzda domates çorbasından farklı iki yemeğimiz hakkında konuşuyorduk. Seslerini yırtık pırtık kıyafetleri olan küçük bir grup felaketlerden geldiğini anladık. İçler acısı bir halleri vardı ve bizden yardım istediklerini buna hiç şaşırmadan bizden imkansız dahilde bir şeyler istiyorlardı. Su, yemek veya tıbbi malzeme. Şimdi tıbbi malzeme olmadığı için size yemek vereceğim. Çünkü arkadaşlar bunlara yardım edince bunlar bize tekrar dönüyor. Mesela bir tane konserve verdi. Size 4 tane veriyorlar arkadaşlar. Yani suyum az olduğu için biraz geç verdiği için ben yiyecek vereceğim. Yiyeceğim var. 5. gün. Tam 5. güne geldik arkadaşlar. Aha. Aa, verdik ve bir tane radyo kazandık. Çok güzel. Onların istediklerini verdiğimizde ziyaretçilerimizi göz yaşlarını boğdu. Vay, ağlamışlar. Teşekkür etmiş bize. Kıyametten sağ çıkmayı başardık. Ama neredeyse bizi minnettar bir grup sığınmacı tarafından boğuldurdu mu? Ha, boğuluyorduk. İnsanın ölümü sarılmaktan olabiliyormuş. Meğer ne? He. Yani şey yapmış arkadaşlar, yardım ettik ya. Bize sarılmış, az daha boğuluyor. Yani öyle sıkmış, boğuluyormuş, öyle diyorlar. Meğer neyse ki güneş batmadan önce güvenli bir yere gitmek için yolculuklara devam etmeye karar verdiler. Gitmeden önce içlerinden biri bir protezi radyoyu hediye etti. Vay be. Radyo etti. Çok güzel. Hiç haberci olmadan tamam. Yardım ettik arkadaşlar. İyiliğin karşılığını aldık. Radyo verdi. Radyo çok önemliydi. Mesela yardım bulmamız lazım. Şimdi arkadaşlar oyunda profesör kaçışı varmış. Onu ben nasıl olduğunu bilmiyorum. Şimdi 5. günde de birini göndermeyeceğim. Doğru. Çünkü kitim yok arkadaşlar. Aga ve canlar sıkılmış. Buna bir tane şeyimiz varmış. İskambil kağıdı almayı unutmuşuz. Yani iskambil kağıdı olmadığı için oynayamayacaklar. Evet arkadaşlar. Kumar korkunç bir alışkanlık. He, bunu bilmiyorum. Kumar korkunç bir alışkanlık diyor. Yani diyorlar canım sıkıldı oynayalım mı? Susamış bu. Bu da susamış. Şimdi suyum az. İkinize de su verirsem bidon bitiyor. Yani siz bir susuzlukta ölmek üzere. Bugün de atlatalım. Aa, ne diyor? Gerçekten özlediğimiz bir kişi var. O da büyük amca Trady. Eskiden kaplumbağa filleri varmış. Ha, kitap şeyini unutmuşuz arkadaşlar. Günlüklerini unutmuşuz. Günlük mü kitap mı öyle bir şey. 7. gün. Kitabı da almaya dedik. Ha, kitap en önemlisi şey. Ana buraya bir çizgi çizmişler. Evet arkadaşlar. <coughs> Bakalım ne diyor. Durum bu. Ne bir fotoğrafın var, ne haber alabiliyorsun, ne de mutluluk var. He. Kitabımız olmadığı için üzülmüşler arkadaşlar. Diyor ki keşke biraz eski günlere baksaydık da şey olsaydı diyor. Su kaybı yaşıyor. Aç. Tamam. Sen? Timmy su kaybı yaşıyor. Evet. Her benden bir su. Artık 7. günde arkadaşlar birini göndermem lazım arkadaşlar. Şimdi göndermeye bastım. Hazırlığını yapsın arkadaşlar. Çünkü yavaş yavaş Jimmy'nin saçları uzuyor. Jimmy mi? Timmy mi? Öyle bir şey. Daha bunların hastalıkları var arkadaşlar. Ondan sonra deli olacak öyle bir şey. Ne diyor? Örümceklerin çıplak ellerimize, ayaklarımıza ve vücudumuza ölümcül örümceklerden mücadele saldırıları gerçekleşmektedir. İçin kullanılacak diğer kısımların kullanılarak kutulardan karar verdik. Maalesef onları hafife almışız. He, çok hızlıca sadece. Vay be arkadaşlar. Örümcekler istila etmiş buraları. Aç. Aç, tamam. Biraz şey olsunlar. Evet. Şimdi kimi göndereceğim? Jimmy tabii. Jimmy. Seni harita vermeyeceğim sana. Sana radyo da vermeyeceğim. Sana fener mi vereyim? Su. Sana fener vereyim. Belki karanlık maranlık olur. Jimmy sen bu tarafa, tam orta tarafa gidecek. Tamam, 9. güne geldik arkadaşlar. Evet. Jimmy'yi gönderdik. Timmy. Nükleer çok... Timmy mi Jimmy mi öyle bir şey. Neyse Timmy. Ted Timmy he. Timmy nükleer çöle çıktı. Eğer geri gelmezse ne yapacağımızı bilmiyoruz. Vay be. Babası özlemiş. Neyse artık yemek sana kaldı, ne olacak? Bakalım aç. Al sana bir konserve. Konserveyi sabahtandır harcamadık. Evet. Bu damladan sesi neyse ayrıca duvarlarda neden bu kadar ıslak su içinde yok. Radyo şey arkadaşlar, boru patlamış. Diyor ki bir şey ver onarayım. Mesela radyoyu verirsem kırabilir. Bunu verirsem haritayı imha edebilir. O yüzden haritayı da vermeyeceğim. Boş geç. İnşallah su dolmaz arkadaşlar. 10. güne geldik arkadaşlar. Sağ salim 10. güne geldik. Aga be su dolmuş lan. Yani arkadaşlar duvarlara bak, full ısısak. Aga lan haritayı da şeyi de kaybettik. Her şey su oldu ve her şey malzeme. Tüh. Radyo da sudan bozulmuş arkadaşlar. Bir şey kaybetmeyelim derken iki şey kaybettik ya. Bu nasıl bir şey oldu ya? Allah kahretsin. Aç susamış. Oğlum susamış ne? Buraya şey ne oldu? Ne diyor? Bugün kapımıza bir grup doktor çaldı. İlk yardım çantalarını doldurmak için bazı tıbbi malzemeler istediler. Aa güzel. Su verelim. Verelim suyu arkadaşlar.
11. güne geldik arkadaşlar. Haritaya bak ya. Tüh. Haritada kullanamıyoruz. Harita. Parçalanmış harita. Bozuk radyo. Arkadaşlar bu el hiç iyi oynayamadık ya. Ben bu eli saymayacağım ama mecbur daha girdik. Canlı yayında olsaydı epey oynardık. Ya su basmış da su ta tepeye kadar mı dolmuş anlamadım. Bu şey ne açıyor? Evet. Suyu kaybettik. Sahip olduğumuz nispeten temiz bir şişe su, oksijen suya en yakın şeydi. Komutanlarımız yine de konaklarımızı yine de minnettar oldular. Tamam. Doktora bir şey verdik, güzel. Erzak aç. Su kaybı yaşıyor oğlum zaten. Su kaybı yaşıyorsun ya. Aha. Bir sorumuz var. Sığınağınıza doğru gelen bir grup var. Aga be. Ya 11. günde de olur mu arkadaşlar? Baskın yapmışlar. Sığınağımıza doğru bir grup var. Bu insanların normalden rastlayacağınız dost canlısı kaşiflere benziyorlar. Hem de hiç kan dökmek dışarı çıkmış gibi bir halleri var. Ya da konserve, muhtemelen konserve çorbasını bile insanları canavarlaştırıldığını yetki insanlık için korkunç bir döneme yaşıyoruz. Neyse kendimizi savunmamız lazım. Oğlum kendini savunacaksın, neyle savunacaksın? Geç. Tam şey değilmiş arkadaşlar. Saldırganlar değilmiş ama bakalım. Aga be, radyo da gitti, harita da gitti. Oh ne lan? Ana yağmacılar girmiş. Lan yağmacıymış. 5 tane konservemiz bir tane de suyumuz var. Arkadaşlar böyle bir şanssızlık olur mu ya? Saldırganlar durmadı ve sığınağımızı işgal ettiler. Bizi öldürmeye kadar meraklı ama hiç tereddüt etmedi. Vay be. Hiçbir şey. Oha! Beni bile soysaydın hiçbir şey bırakmamışlar. Bakayım aç. Anan çarpmışlar beni. Ha. Kapının arkasında özgürlük namına açın diye bir bağırış duyurdu. Özgürlükte temsil ettiğimiz iddia edenin kim olduğunu biliyoruz ama seslere bakılırsa gelen bir grup insandı. Ve muhtemelen silahlarıyla kendi böyle tanıttı. Muhtemelen özgürlük adına birini öldürmek istiyordur. Açsak mı? Nasıl özgürlük namına birini mi öldürecek? Bizi mi öldürecek? Arkadaşlar hiçbir şeyimiz kalmadı. Ya böyle öleceğiz ya böyle öleceğiz. Bakalım Jimmy ne getirecek bize ya.
Bu arada Timmy niye gelmedi? Timmy öldü mü lan? Lan telefon çalıyor. <coughs> Oğlum Timmy gelmedi lan. Kapının ardından tamam gruplar. Bakalım. Aç. Timmy gelmediyse mahvolduk arkadaşlar. Ama ölüm idamı da gelmedi ha. Atom bombası düştükten bu kadar kısa bir süre sonra birinin bir telefonu araması bekliyorduk. Beklemiyorduk daha doğrusu. Ama öyle olmadı. Dışarıdan gelen telefon sesini net bir şekilde duyuyoruz. Sokağın karşısında telefon kulübesinde geliyor olmalı. Aa, telefon kulübesi, telefon açmaya gitmesi. Telefon kulübesi kırılmamış arkadaşlar. Neyse, Ted'i gönderdim telefon açması için, bakalım. Evet, 14. gün Ted geldi, bakalım ne yaptı. Aha. Lan. Arkadaşlar radyomuzu geri getirmiş. Fener getirmiş ama fenerimiz kırık. Feneri kırıp getirmiş. <coughs> Ve bir tane silah getirmiş ama su da getirmiş. Telefon açtığımızda aynı kişinin sesindeki rahatlığı net bir şekilde duyurdu. Kendisine yargıladığı Hill Vadisi'ndeki bir felaketi olarak şey diyordu. Evet. 6 tane su getirmiş, bir tane silah getirmiş ama konserve hiç mi getirmedin? Feneri kırıp getirmiş arkadaşlar. Bir tane de radyo getirmiş. Radyomuz çalmıştı. Gelecek keşifleri biraz da bu parçalarda bulmaya What aga be. Bir de ne yapmış? Yaralanmış mı? Hasta. Aç, yorgun hasta. Susamış, herkese benden su. Yine göndereceğim birisini. Radyoyu kullan baba. <coughs> Radyoyu kullansınlar. Aha, radyodan ses geldi. Radyoyu kullandılar. Arkadaşlar biz bu eli fazla oynayamayacağız. 15-16 günde duracağız çünkü açlıktan ölmemiz lazım. Ne diyor? Gel böyle. İrtibat kurduk orada bir yerlerde ve bizim için geliyorlar. Artık tek yapmamız gereken şey sabırla beklemek. Aa, radyoyu kullandık arkadaşlar, yardım istedik. Yardım yola çıkmış ve geliyor. Yardımını beklememiz lazım. Dinlememiz lazım. Timi şeyler yemeli ya şimdi ya hiç. Ana. Timi ne yiyeceğim baba? Hasta açlıktan ölmek üzere. Bu aç. Herkese benden su. Şaban gibi karnınız doyun. Baba Timi gitmiyor mu? Sen git. Silahla git lan. Hadi göreyim seni. Oğlunu kurtar. Mecbur Ted'i göndermek zorundaydık arkadaşlar. Çünkü hastaydı bu Timi Mimi. Şimdi Timi birazdan ölürse vay halimize. Çünkü en iyisini o buluyordu. Radyo madyoyu getirmiş. Pompalı getirmiş. Su getirmişsin oğlum sen. Suyu ne yapacağız? Zaten yer her taraf su. Tamam. Abi bir tane su iç. Radyoyu kullan. <coughs> Kullan radyoyu. Evet. Tamam. Timmy ölmemiş. Zayıf bir sinyal yakaladık ve davetini acil durum duyurucu hizmetine bağlamayı başardık. Bir bakalım ne oldu? Haberler harika. Dışarıdaki felaket artık neredeyse tamamen bitmiş. Aa, tamam. Yüzeyde yolculuk etmek artık çok da güvenli olacaktır. Ha arkadaşlar, artık saldırı bitmiş arkadaşlar. O zaman Ted gelir. Hasta, yorgun, hasta açlıktan ölmek üzere. Açlıktan ölecek bu çocuk ya. Her zaman hayatta Timmy çizmiş arkadaşlar. Bir tane kek resmi çizmiş. Diyor ki acım ama keşke bu keki yemek istiyorum. Şimdi ölecek arkadaşlar ha. <coughs> Ha, 18. gün öksürüyor. Tamam, bir şey olmamış. Anları boş verelim şimdi, kafamızı toparlayalım ve bizi bekleyen gerçekten hazır olmaları gerekiyor. Evet. <coughs> Gıcık oldu ya. Oğlum senin hatan baba, senin hatan. Timmy. <coughs> Arkadaşlar yapacak bir şey yok. Yağmacılar gidiyor. Aha. Timmy eski telefondan sokağın karşısında bir enkaz yığınının içinde olduğunu tamam. <coughs> İşte arkadaşlar onu da yine oluyor lan. <coughs> Evet arkadaşlar, 23. günde hayatımızı kaybettik. Ne diyor? Timmy sabah geri döndü. Yorgun ama çok mutluydu. Uçan bir uzay gemisi gördüğünü, üzerinde bir Amerikan bayrağı olduğunu söylüyor. Bu doğru olamazdı. Değil mi? <clears throat> Bu arada arkadaşlar gıcık oldu, kusura bakmayın. Muhtemelen uyuyordur. Uyduruyordur. Büyük artık Timmy. Sığınağa girmeye çalıştığında içeri başka bir aileyle karşılaştı. Evet arkadaşlar, başka bir aileyle karşılaştı. Onun karnı doyurmayacağını anlayınca gizlice kaçtı ve bir daha geri dönmedi. Vay be. Arkadaşlar Timmy burada gelirken ölmüş. Kıyamete sağ çıkmak kolay iş değil. Bundan emin olabiliriz. Aga be. Gün doğanlar arkadaşlar, hayatımızı kaybettik.
<clears throat> Uzaklaştırıldı. Şeyde Teddy de tutmuş, uzaklaştırmışlar. Yani ülkeden uzaklaştırmışlar arkadaşlar. Şimdi oyunu beğendiyseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar. Biraz oyunun son dakikalarda sesim tel oldu. Teller dağıldı arkadaşlar. Like atarsanız ikinci videosu da gelecek arkadaşlar. İkinci videosunda kaçmaya çalışacağız. %100 kaçacağız. Bugün çok şanssız bir şey yaptık arkadaşlar ya. Çok kötü şeyler topladık. Yani ikincisinde kazanacağız arkadaşlar. Eminiz. O zaman arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar.